Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Size arkadaşlar oyun önerim demiştim. Siz genellikle Among Us, Brawl Stars ve Clash Royale oynamışsınız. Diğer oyunları da sırasıyla oynayacağım. İsterseniz hemen savaş yapalım. Savaşalım. Zaten bir şey yok yapacak. Kutularım yok, sandıklarım. 10 level arkadaşımız. Benden yüksek. Sıkıntı yok. Böyle geriden bir mega şövalye atacağım. Arkasına elektro büyücü. En iyisi. Bu arada 500 abone oluyoruz arkadaşlar. Hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hemen 500 abone olalım. Ne yapacağım ben şimdi ya? Neyse dur. Mega şövalye de oraya alır. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel ya. Öf. Ya of. Olmadı bu ya. Saldım ya. Öf. Kaybedeceğim zaten. Ne yapabiliriz ki ya? Bu saatten sonra nasıl geri çevireceğiz? Bu saatten sonra geri çeviremeyiz bence. Salalım artık. Burada saatten sonra ne yapabiliriz ki ya? Kraliyet belki deve şey, kraliyet neydi unuttum bir şey, o işte bir iş yapabilir belki. Tamam, aldık gibi ama yok, kaybettik. Çok umurumda olmayacak, kaybettik zaten. Kaybettik be ya. Sıkıntı yok ya. Yapacak bir şeyimiz yok. Oo, bittik. Yok yok, kaybettik, geçmiş olsun. Kötü oynadım ya. Kabul ediyorum, kötü oynadım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Böyle oldu bu video. Arkadaşlar uzun video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ona göre uzun video çekerim. Şimdilik arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.